Kamera önünde, spotların altında olmak için doğmuş gibi. Objektiflerin karşısında ne kadar cesur ve iddialıysa normal hayatında bir o kadar sakin ve gizemli. Oyunculuğunun yanında bakışına, duruşuna, sesine hayran olanlar var. Oyunculuğa ilkokul sıralarında kendi yazdığı bir tiyatro oyununda oynayarak başladı. Sonrasında Altan Erkekli, Cihan Ünal gibi usta isimlerden dersler aldı. Bu alanda kendini hep geliştirmesi gerektiğine inandı. Şimdilerde Piyasa dizisinde Kenan Akın karakterine hayat veriyor. Alp Navruz on beş Ocak bin dokuz yüz doksanda İstanbul'da doğdu. Bir kız, bir erkek kardeşi var. Evin abisi, biraz da otoriter ve kıskanç bir abi. Milliyet'ten Elif İpek Türer'e verdiği röportajda şöyle demişti. Benden pek beklenmiyor ama o konuda biraz ilkel bir yapım var açıkçası. Sevmekle kıskanmayı aynı tarafta görenlerdenim. Tabii ki kontrollü bir otorite ve kıskançlıktan bahsediyorum. Kardeşlerimle ilişkimiz iyidir yani. Şiire karşı ayrı bir ilgisi var. Ortaokul yıllarından bu yana şiir yazıyor. Şiirleri biraz daha hayatın gerçek tarafını anlatıyor. Hatta biraz da melankoliye yakın. Yaşanmışlıklar, çevresinde yaşanan olaylar ya da olayı yaşayanlar hakkında ve insan psikolojisi gibi konularda yazıyor. Oyunculuk sevdası çocuk yaşlardan itibaren başladı. Üniversiteye kadar bütün tiyatro kollarında yer aldı. Hikaye kitapları okumayı çok seviyordu. Sürekli bu işi yapmak istiyordu. Bir kitap okurken kendini o karakterin yerine koyardı. Tek düze yaşamak istemediğini küçük yaşlarda anlamıştı. Kendimi bir galaksinin yerine koyardım. Farklı bir dünya, farklı bir bakış açısından görmek isterdim. Tiyatro oyunları ve çok fazla film izledim. Benim mutlu olabileceğim iş bu dedim ve oyunculukta karar kıldım. Çocukluğumdan beri hep kendimden büyük kişilerle konuşup sohbet ettim. Benim eğlence anlayışım tamamen sohbetlerdi. Büyüklerimden ve kitaplardan çok beslendim. Hep gerçeği görüp gerçek yaşamayı tercih ettim. İlkokul yıllarında tiyatroya merak sarmıştım. Salt heves olarak kalmadı bu ve öğrenim hayatım boyunca ilgilendim hep aktif olarak. Yüksek lisansa kadar aynı zamanda oyunculuk eğitimleri aldım. Her zaman çok çalışmayı ve üzerine daha da koyarak ilerlemeyi benimsedim diyordu. Öğrencilik yıllarında sırasının altına aşk mektupları bırakılırdı. Her zaman yakışıklılığıyla dikkat çeken biriydi. Tam olarak hazır hissetmeden sektöre girmek istemediği için birçok özel oyunculuk dersi, tiyatro eğitimi ve koçluk eğitimleri aldı.
Kendini hazır hissettiğinde bu işin içinde olmak istedi. Kesinlikle başrol olmam lazım gibi bir kaygısı yok. Eğitimini Yıldız Teknik Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde tamamladı. Modellik yaparak oyunculuk eğitimi almaya başladı. Sırasıyla Ceberrut filmi ve Arkadaşlar İyidir'de rol aldı. Üçüncü projesi olan Fazilet Hanım ve Kızları dizisi ise ona büyük bir şöhret kazandırdı. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılları arasında yayımlanan Elimi Bırakma dizisiyle ekrandaydı. Alina Boz'la başrolü paylaştığı dizide Cenk Çelen rolüyle çok sevildi. Az konuştuğu için yanlış anlaşıldığı oluyordu zaman zaman. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye şöyle demişti. Sektöre ilk girdiğimde yaşadım bunu. Şımarıyor, konuşmak istemiyor diye algılayabiliyorlardı. Oysa hep aynı çizgideydim. Ben derdimi ve sevincimi paylaşmayı sevmem. Bu duyguları da daha çok kendi içimde yaşarım. Heyecan var ama coşku yok. Öyle sakin bir yapısı var ki arkadaşlarının kendisinde en çok şikayet ettiği şeyin bu olduğunu düşünüyor. Hakan Gence'ye verdiği aynı röportajda şöyle demişti. Sakinlik, sanırım sakin biriyle kavga ettiğinde karşındaki daha çok sinirleniyor. Ben bir tartışma esnasında çok fazla tepki vermiyorum. Belli bir sınırım var, oraya kadar. Ama sakin insanın sinirlenmesi de kötü oluyor. O aşamaya gelene kadar karşı taraf delirmiş oluyor zaten. Milliyet'e verdiği röportajda özel yaşamı ile ilgili şöyle demişti. Görünüşe bakmam diyenler genelde kendini ve insanları kandıranlardır diye düşünüyorum. Çünkü ilk intiba her zaman dış görünüştür. İlginizi çeken bir şey olur, bir bakış, gülümseme. Ama çok güzel bir kadın beş dakika sonra sohbete devam etmek istemeyeceğiniz bir kadına dönüşebilir sizin için. Benim için de ilk intibaya kadardır dış görünüş. İlla güzel bir kadın olacak gibi hiç düşünmedim. Dışı dolu, içi boş insanlarla devam ettiremiyorum yani. Benim için her şeyden önemlisi konuşabilmek, seni dinleyebilmesi, ona güvenebilmen. Bunlar varsa geri kalan her şey teferruat oluyor aslında. Aşırılığı, çılgınlığı, yerinde duramamayı hiç seçmedi ve sevmedi. Şu yaşına kadar hep sakin bir hayat sürdü. Oğlak burcu ve daha sakin, risksiz, mantıklı kararlar almaya çalışıyor. Doğada olmayı seviyor. Nerede olursa olsun kaçacak bir orman, dağ eteği ve benzeri yerler keşfedip kafa dinlemek istiyor. Spor yaparak, sinema veya tiyatroya giderek, bir de kitap okuyarak değerlendiriyor boş zamanlarını. Bunların her biri onu mesleği için motive ediyor, besliyor. Soğukkanlı görünen ama tanıdıkça sıcak tarafı keşfedilen insanlardan ama yeni tanıştığı insanlara karşı duvarları var. Şöyle diyor Alp Navruz. Kalıplaşmış şeyler yaşamayı sevmiyorum. Sınırlarıma gerçekten tanıdığım kişileri dahil ediyorum. Neysen o ol, ben de o olayım bakış açısındayım. Hayat mottosunu Hürriyet'ten Hakan Gence'ye şöyle anlatmıştı. Hayat mottom kendi omzuna tırman, başka nasıl yükselebilirsin ki? Benimki herkes bu şekilde, ben farklı olayım düşüncesi değil. Normal hayatta da bana zaten sessiz, sakin dersin. Küçükken de efendi çocuk derlerdi.
Bu benim yani, bir imaj çalışması değil. Piyasa dizisinde Kenan Akın karakteriyle karşımıza çıkmaya başladı. İzleyiciyle buluşan Piyasa dizisi konusu ve oyuncularıyla büyük beğeni topladı. İlk bölümünde Münevver giydiği gelinlik kadar ağır bir yükle ailesini kurtarabilmek için kaderini bir yabancının ellerine bırakıyor. Onun bir kasabada başlayan yolculuğu geçmişin karanlık sırlarını ve geleceğin acımasız hesaplaşmalarını İstanbul'un parıltılı dünyasına taşıyor. Bu dünya Türkiye'nin en büyük yıldızı Kenan Akın'ın ışıltılı sahnelerinin ardında kendi yalnızlığıyla ve kaçamadığı bağımlılıklarıyla başrolde. Ne parıltılı sahneler ne de karanlık sırlar Kenan'ın arkasındaki manipülatif gücü saklayabiliyor. Bu güç Kenan'ın annesi Keriman Akın. Ahsen Çevik'in kalemi hikayenin gerçeğini ararken her satırda başka bir sırla yüzleşiliyor. Şefik Arzen geçmişin kefaretini ödemekle bugünün günahlarını işlemek arasında sıkışıp kalmış yalnız bir adam. Muhteşem kadrosu ve sıra dışı senaryosuyla dikkatleri üzerine çeken Piyasa dizisinde Alp Navruz'un yanı sıra İlayda Alişan, Ayça Bingöl, Zuhal Olcay, Damla Colbay, Fırat Altunmeşe, Vural Şahanoğlu, Asya Kasap, Aydan Burhan, Halil Demir, Hilmi Ahıska, Metehan Parıltı ve Yurdaer Okur gibi isimler yer alıyor. Yapımı Pastel Film, yapımcılığını Yaşar İrbül ve Efe İrbül'ün üstlendiği, başarılı senarist Mehmet Barış Günger'in kaleme aldığı dizinin yönetmen koltuğunda usta isim Serdar Gözelekli oturuyor. Alp Navruz, Ranini T V'den Cansu Uras'a verdiği röportajda oyunculuğa başladıktan sonra kendisinde neyi fark ettiğini şöyle anlatmıştı. Oyunculuk yapmaya başlamadan önce utangaç ve mesafeli biriydim. Fakat oyunculukla birlikte bu yönlerimi törpüleyebildiğimi fark ettim. Kendime dair ilk kim olarak ve neden bunu istiyorsun sorusunun cevabını sorguladım. Biz de Alp Navruz'a hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice projede izleyebilelim.